Evet, herkese merhabalar. Bugün Alliance Insight elimde son çıkan Booster Box. Çok fena kartlar var. Meta'yla bayağı alakalı kartları var. Şu an metadaki kartlara supportları var. Eski kartlara da supportları var ama Ryzeal ve Malice'in supportları var bunda şu an. Bakalım onlar çıkacak mı ya da QCR da çıkacak mı? Bakalım göreceğiz. 9 kart paketi. Yine 9'lu 24 pack. Bu son QCR peki bu arada. Bu Booster Box'tan sonra artık QCR çıkmayacak. Yani 25. yıl 3 yıldır kutlanıyor herhalde. Bundan sonra yine Starlight Rare'a devam edecekler. Yani en yüksek rarity o olacak. Ama yine onun benzeri bir şeyler olacak herhalde. Bir kartların arkasında amblem olan şekilde bir şeyler basacaklar ama QCR olmayacak. Belki adını değiştirirler. <clears throat> Bakalım. Ortadaki 5. kart. Evet, ilk pack'e bakalım. Brain Controller. Psychic Tuner. Eline Brain Controller al. Bilmiyorum. Bunlar şimdi yeni kart olduğu için oynanıyor mu oynanmıyor mu onlara da çok hakim değilim. Steam Saber Saurus Level 4 Dino XYZ NT 8000 Sirius Machine. Bu acaba bir böyle bir araba desteleri falan vardı. Hotline mı? Hot Car mı? Ona benziyor. Bomber Place mi? Bombacı mekanı. Bomber Place ya da bomba yerleştirmek. Spellcaster. Eternal Sunshine bu. Ha, Ancient Fairy Dragon. Evet, Ancient Fairy Dragon'un yeni versiyonu var. Onun birkaç tane kartı var. Yani deste değil de böyle bir yan engine gibi bir şey herhalde onu yapmışlar. White Reanimator. Evet. Bunların destesi var ya. Bunlara ufak ufak supportlar böyle geliyor. Defans pozisyonunda bir canavara King of the Skull Servant saldırırsa Pierce vurursun. Bak <laughs> çünkü bunun tek atma potansiyeli var. Atağı çok fazla oluyor. 10.000 falan oluyor. Continuous spell'i. Mitsurugi Mirror. Evet, Mitsurugi'ler var. Bende Mitsurugi'ler yok ama burada onun supportları var. Hem de fena supportları var. Kendi başına bir deste oldu. Şu an bence bayağı güçlü. Bu da onlardan biri. Ritüel Summon'a izin veriyor. Seven Star Slash Army Annihilator Hagun. Bunun canavar kartı da mı var sanki? Çıkacak mı ya da?
Canavar kartı var galiba bunun. 7 yıldız kesişi. Toxic Boxfish. Evet. Bu galiba TCG Exclusive, yani OCG'de olmayan kartlardan. Oraya daha sonra gelecek. Bunun negate'i mi vardı? Yok. Bu kart summonlanmışsa her iki mezardan da bir kartı banishlersin. Eğer bu kart banishlenirse rakibinin face up bir kartının efektlerini negatelersin. Bak. Tehlikeli bir şeye benziyor. Kötü değil. Banish var, negate var. Dogurat, Stone Trooper, Link 3 Rock. Kuribon the Fairy Spirit. Evet, animedeki Kuribon GX şeyde, pardon GX diyorum. 5DS'te vardı bunlar. Kendi dünyaları vardı falan. Orada takılıyorlardı Pokemon gibi. Cyber Jormungandr. Bu acaba Cyber Dragon kartı ya. Cyber Dragon kartı. Rakibin canavar kontrolü bunu summonlarsın ve bir Cyber Dragon'u buna equiplersin falan. Bak değişik. Regulus the Fairy Beast. Evet, yine Ancient Fairy'nin kankilerinden Regulus Aslan vardı. Mitsurugi no Miko Vouso. Evet, Mitsurugi'nin common kartı ama bu oynanıyor bu arada. Bunların isimlerini ben beğenmiyorum. Yani Mitsurugi no Miko. Japoncayı bize okutuyorlar yani. Vouso deyip geçmemiz lazım. Bütün kartların isimleri böyle uzun uzun. Chaotic Elements. Bu kart common ama bu kart baya güzel bir kart. Level 5'ten fazla Light ya da Dark, Pyro ya da Aqua canavarını desteden ya da mezardan eline al. Mezarında 3 tane Pyro ya da Aqua varsa yerdeki bir kartı destroyla. Bu bazı destelere işe yarıyor. Yani Light, Dark, Pyro, Aqua. Tistina'ydı benim hatırladığım. Başka destelerde de bu kart güzel bir search. Lockluyor mu acaba? Locklamıyor. Mezarındaki Efe'yi de güzele benziyor. Eğer rakibin Light veya Dark ve Pyro veya Aqua bir canavar kontrol ediyorsa bunu banishlersin. Rakibinin kontrol ettiği bir kartı targetlarsın ve onu kontrol edersin end phase'e kadar. Yani güzel. Tabii quick play değil ama ben yani güzel güzel bir spell olduğunu düşünüyorum. Dawn Angel Kambi.
Kan bir şey değil miydi ya? İskandinav mitolojisindeki horoz muydu? Bu da horoz gibi zaten. Felaketi haber falan veriyordu. Fairy kartları. Wing of Blessing Fairy'ler. Yine bir Fairy'lere ufak bir şeyler geliyor. Poplar'da White Forest. Evet, Poplar'ın White Forest hali. Poplar'dı Poplar. Bu kart sanırım oynanıyor. Bu kart fena değil. Bu kart fena değil. Evet, ilk kartları uzun uzun okuyorum, bakıyorum. Sonra daha hızlanırız. Code Ignition Level 4 Cybers XYZ. Cybers'ları hiç bilmiyorum ya. Eğer bu kart summonlanmışsa Cybers ritüel canavarını destenin eline alırsın. Güzel. Ele veren kartlar güzeldir. Number 69 Herald Crest Shatter Stream. Herald'lar var galiba. Ve evet, Six Samurai Kizan. Evet, Six Samurai'lara bir tane support geleceği söyleniyordu. O da bu kart. Level 6. Savaş fazında Six Samurai'ların atağı 600 artar. Rakibindeyken mezarından bir Six Samurai'yi banishle ve yerdeki bir kartı targetla, onu destroyla. Eğer ikiden fazla Six Samurai kontrol ediyorsan bunu mezardan summonla. Bak güzel. Yani interruption'ı var. Disruption'ı var. Kuribon the Fairy Spirit. Dragon's Mind. Bak bu da güzel bir counter trap. Bir spell trap veya canavar efekti aktif olduğunda 2500'den daha fazla ataklı veya defanslı bir canavar kontrol ediyorsan aktivasyonu negate'le ve o kartı destroyla. Counter trap. Güzel bu kart. Bu kart güzel. Bu kart oynanır. Chaotic Elements. Aspie School. Bu lepistes mi? Öyle bir balık vardı. Ona diyorlar herhalde. Regenesis kartları var burada. Aa doğru. Böyle bir din kitaplarına göndermeli böyle. İncil'di, Tevrat'tı, ondan esinlenmişler böyle. Yaratılış mucizesi, onun destesi var. Kaç liraya benziyor? Ve Mitsurugi Magatama. Bunu da oynuyorlar bu arada. Ama Mitsurugi'nin öbürleri bende yok ya. Neyse bakalım. Takaslarız, bir şey yaparız. Philia Diabel. Philia kırbaç mı demekti Latince? Kırbaç. Diabel'in kırbacı. Level 8 ya da hayır bir Diabel destenin eline al.
Eğer sadece rakibin canavar kontrol ediyorsa onu summonla. Bu kart oynanır ya. Kurikurinki Ignister. Ignister'ların Kurikurinki'si. Moisa White. Bu Skull Servant kartı herhalde. Kizan'ımız geldi. Sidekick. Evet, kelime cambazlı bir kart. AI'yı eklemişler. AI ama Sidekick. Deputy. Evet, normal canavar. Ama şu kadar söyleyeyim. Light Fiend. Yani Light Fiend olduğu için Fiendsmith Opener. Eternal Sunshine. Mitsurugi Mirror. O Dark Magician Girl of the Magician's Apprentice. Bu kart şey kartı değil mi? Shining Sarcophagus kartı. Bende Shining Sarcophagus'un kendisi var ama diğer kartları yok. Bu kart değerli çünkü bu kart yine Shining Sark'ı ele veren bir kart. Bu çok güzel oldu. Bu Secret değeri fena oldu bu arada. Değerli de. Değerli olduğunu düşünüyorum ben. Hem Dark Magician olduğu için hem de destenin main kartlarından bence. Steam Cerberus. Matter Reactor Meltro. Matter Reactor erimesi. Heraldic Beast Studwell. Heraldic Beast kartları bilmediğim olduğu için bir şey diyemiyorum. White Reanimator. Migratory Zerefort. Bu nasıl isim? Winged Beast. Water XYZ. Giant Krakhorn. Dev Kraken değil, Kraken değil, Corn. Yani Mısır. Dev Mısır'la Kraken'i birleştirmişler. Plant mı? Plant. Değişik bir kart. Hrimnir the Divine Follower. Evet, İskandinav'dan devam herhalde. Hrimnir, Mrimnir o tarz isimler bunlar. Ve Sakura Vendrage. Bu neymiş böyle? Psychic XYZ. Artwork'ü çok hoş ama ya. Böyle karanlık şeyleri ben seviyorum. Sakura Vendrage. Değişikmiş. Evet. Here There Be Dragons. Aa, Chaos Ruler mu? Yok pardon. Chaos Ruler ne ya? Dragon Ruler'lara support geldi. Bir tek Light ve Dark'ı yoktu. Light ve Dark'ı da yaptılar. Bir de XYZ'lerini yaptılar. Onlar çıkarsa bir deste kurabilirim onlardan. Çünkü diğerleri var bende. Water, Fire falan, Wind onlar var. Philia Diabel, Heraldic Beast, Mitsurugi Mirror, Eternal Sunshine of the Spotless Mind diye bir tane film vardı. Bilen bilir. Mitsurugi Tempest. Mitsurugi Fırtınası. Dragon's Mind.
Spectral Dragon Ruler of Flickers. Flickers. Evet, parıltının hayali ejderi. Çıktı bir tane, bakalım. Dragon Ruler. Light değil mi bu? Evet, Light'ı. Tabi efektleri öncekiler gibi değil. Çünkü o bayağı güçlü olur diye farklı yapmışlar. Sirius Kizan. Cyber Jormungandr. Bu da bu arada Jormungandr da şey. İskandinav mitolojisi. Prima Matter Reactor. Pendulum normal canavar. Atak defans sıfırsa korkarım atak defans sıfırdan. Bilmiyorum ama bunlar. Bunları bir deste yaptılar. Aspi School, Dipti, Curse of Diabel. Aa, bu Azamina kartı değil mi? Bir tane Azamina diye bir füzyon var. Onun artwork'ü var ama herhalde çıldırmış. Mitsurugi Tempest ve Argo Stars Fierce Party. Continuous Trap destesi var. Önceki pack'lerde çıkan. Oynanmıyor ama yan engine bile olarak oynamıyorlar herhalde. Bir fan deste olur onunla. Prima Matter Reactor, Heraldic Beast, Crimson Firewing Pegasus. Bu eski bir karttı. Onun yeni versiyonu. Crimson Firewing. Regenesis Dragon. Evet. Regenesis'ler. Yerde 2500 ataklı varsa hop kendilerini summonluyorlar. Dragon's Mind, Aspie School, Chaotic Element, Sidekick ve Live Twin Sweet. Aa, Live Twin kartı varmış burada ya. Sweet. Ne yapıyor? Elinde kalp şeklinde tatlı mı var? Vallahi Live Twin nerede oluyor ya bende gittikçe. Linkleri bulursam bir deste niye olmasın? Here There Be Dragons. Tensei Ryuge Anva. Evet, kimsenin oynamadığı burun kıvrılan bir deste Ryuge. Nasıl oynanıyor hiçbir fikrim yok. Pendulum, Mendulum. Field Spell falan kullanıyorlar. Matter Reactor. Evil Hero Vicious Claws. Evil Hero. Ryuge End. Tiki Piece. Bu fena kart değil diye hatırlıyorum ben ya. Rabbit'le summonlanır. Continuous Trap. Kendini summonluyor. Sinful Spoils of Sanctification. Affediyorlar mı? Mutlu son herhalde bu artık ya. Mutlu sona eriyor kızlar. Mitsurugi Sacred Boundary ve Mitsuri Magatama. Bu Magatama şey değil mi? Para birimi olarak kullanılıyor olabilir mi acaba? Japonya'da ya da bazı Asya ülkelerinde. Böyle ucu delik böyle kolye gibi şeyler var. Evil Hero Vicious Claws, Code Ignition, Crimson Firewing Pegasus, Wicked Serpent, Night Dragon.
Bu neymiş ya? Eski kart mı bu? Dragon F diyor. Tiki Piece. Let's Go Together. Bu In Papa's Footsteps diye bir kart vardı. Karda yürüyorlardı. Bu oradaki figürler. Alakası vardır o zaman. Chaotic Elements. Curse of Diabel ve Philia Regis. Dragon Fusion. Branded mı acaba? Bir Dragon Fusion canavarı ve bir level 7'den yüksek bir Dragon. Branded olur mu bu? Main phase'de rakibinin kontrol ettiği bir kartı veya mezarındaki bir kartı targetla ve onu banishle. Yerden banishlemişsen bir kontrol ettiğin bir dragonu eline alırsın. Kullanılabilecek kart. Atağı da 3000'e 2500 ha. Evet. Moisa White, Kuri Kurinki, Tensei Ryuge, Sirius, Tiki Peace, Tipiti, Ryuge and Wing of Blessing, Regenesis Code. Bu onların main summon kartı galiba. Destenden summonla diyor Regenesis'i. Regenesis Code. Değerli bence bu kart. Bunlar oynanır. Brain Controller, Wicked Serpent, Crimson Firewing Pegasus, Matter Reactor, Mitsurugi Tempest, Mitsurugi Mirror, Dragon's Mine bundan da bayağı çıktı. Sacred Boundary. Bir tane daha Regenesis Code. Aha. Bu pek elime bir ağır geldi ya. Acaba mı? Bir ağırlık sezdim bunda. Bir ağırlık sezdim. Ryuge Anva. Kurimon the Fairy Spirit. Cyber Jormungandr. Brain Controller. Let's Go Together. Ryuge and Mitsurugi Nomiko Vosa. Curse of Diabel ve Flash of Heraldry. Çok da ağır değilmiş. Herald kartları var. Eski sanırım yine eski şeylerden. Evet, bir Secret Rare daha ver. Bir QCR ver. Aradığım buradan en çok aradığım yani şey var. Super Rare var. Red Eyes Black Claw Dragon mu ne var? Metal Morph için o olabilir. Dogurat. Sport Fairy Seed yine Plant Tuner diyor ama. Şey tayfa. Ancient Fairy Dragon tayfa. Steam Saber Saurus. Herald the Crest. Mitsurugi. Razel Mass Driver. Ryzeal pardon. Bunu oynuyorlar galiba ya. Dawn Angel Kambi. Simple of Sanctification ve Poplar of White Forest. İki tane oldu.
Illusion Synchro Tuner diyor. Maşallah. Brain Controller, Evil Hero Vicious Claws, Crimson Wing Pegasus, Kuri Kurinki, Migratory Zeraort, Giant Krakorn, Regenesis Bird, Dawn Angel Kambi ve Elite Code Talker Ignister. Evet, paketin üstündeki kart çıktı. Pekin adamı çıktı. Ignister. Artwork çok güzel bu arada. Bunun artwork'ünü ben bayağı beğendim. İkinci Secret Rare. Daha pack'imiz biraz daha var. Bakalım. Bir QCR o zaman. O zaman öbürü QCR olsun. Regulus, The Fairy Beast, Dogurat, Spore the Fairy Seed, Bomber Place, Fish and Bits. Bu ilk defa çıktı. Bu ne? Balık ve bahis. Yok pardon. Pay. Bu da TCG Exclusive herhalde. White Reanimator, Ryzeal Mass Drive, Sidekick ve Regenesis Lord. Bu kendini summonlamayanı herhalde. Evet, bu kendini otomatik summonlamıyor ama bir starter'ı falan şey olabilir yine de. Main kart olabilir. Bir tane koyuyorlar galiba. Steam Sabersaurus, Heraldic Crest, Heraldic Beast, Philia Diabel, Curse of Diabel, Hrimnir, Divine Follower, Wing of Blessing, Mitsurugi Tempest ve Disaster Dragon Ruler of All Apocalypses. Bütün felaketlerin lideri, yöneticisi felaket. Çünkü bu kartın efeği board wipe herhalde. Bu kart summonlandığında 4 tane level 7 Dragon Ruler'ı mezarından ya da Banish'ten buna bağla ve bunun materyalinin aynı olanlarını bütün canavarları banishle diyor. Rakibin canavarlarını. Ve eğer bunda Light, Dark, Earth, Water, Fire ve Wind Dragon Ruler canavarları varsa atağı 4600 artar ve diğer kart efektlerinden etkilenmez. Yani maçı bitir artık diyor ama artwork de harbi çok iyi bu arada. Ya diğerleri de keşke çıksa da bir Dragon Ruler falan takılsak ya. Bunun bir tane daha XSS'i mi var galiba? Yok, iki tane var. Bir Light ve Dark'ın XSS'i var. Belki onları toplarız birinden ya. Regenesis Dragon. Materiactor, Coding Nichter, Here There Be Dragons, Dawn Angel Kambi, Tiki Piece, Mitsurugi Nomiko Voisu, Hrimnir Divine Follower ve Malice in the Mirror. Malice'de bu oynanıyor mu? I don't know. Bilmiyorum.
Biri kırmızı, biri beyaz. Aynada Malice. Evet, Bomber Place. Philia Diabel. Artık herhalde hepsini bulduk ya common'ların. Sirius. Regenesis Warrior. Aa bak bulduk dedik, hemen yapıştırdı. Bunu bulmamıştık. <laughs> Wing of Blessings. Sinful Spoils. Sanctification. Migratory Zeraort. Let's Go Together. Ameno Habakiri no Mitsurugi. Bu Mitsurugi'nin main kartı bu arada. Yani bunda board wipe mı vardı ya? Hayır ama bu kart çok güçlü diye biliyorum. 2400, 1800. Ejdere de benziyor. Nasıl bir sürüngen bu? Reptile ama. Bu main kartlardan ya. İlk çıktığında ben demiştim ki aa, Reptile destesi yok bende. Bunları kurayım demiştim. Bir çıktılar, meta oldular. Pahalı oldular bu sefer de. Ondan bundan bulamadık. Meta olunca desteği toplayamadık. Wicked Serpent, Here There Be Dragons, Bomber Place, Cyber Jormungandr, Eternal Sunshine, Ryuge and Fish and Bits, Hrimnir ve Poplar, 3. Poplar The White Forest. Yapma Poplar, yeter artık. Senin yerine bir Red Eyes falan ver ya. Moisa White, Spore the Fairy Seed, Herald Crest, Brain Controller, Curse of the Diabel, Wing of Blessing, Ryzeal Mass Driver, Eternal Sunshine, Evil Twin, Kiss Kill Deal. Bak bu güzel oldu işte. Link 1 mi? Aha. Link 1'miş bunların. O Link 1'leri de var artık. Bir Kiss Kill canavarı diyor. Lila'nın Link 1'i var mı? Onu da yaparlar o zaman. Artwork fena değil ama. Bir Cyberpunk vibe'ı var. Zaten Cyberpunk evreninde geçiyor da onun gibi bir şey yani. Ama artwork güzelmiş. Kurimon the Fairy Seed. Kurikurinki. Dogurat. Regenesis Dragon. Ryzeal Mass Driver. Mitsurugi no Miko. Migratory Zeraort. Aspi School. Mitsurugi no Mikoto Aramasa. Bu da oynanıyor. Mitsurugi'lerin bayağı süperleri falan çıktı ya. Bayağı bir çıktı ama diğerleri yok. Evet, son iki pack. QCR neredesin? QCR. Çıkmayacak artık herhalde. İki secret'la bizi uğurlayacak galiba.
Evet. Heraldry Crest, Wicked Serpent Knight Dragon, Kizan, Steam Saber Saurus, Tipiti, Seven Star Slash. Ha, bu ikincisi çıkıyor daha. Mitsurugi Nomiko Vosu, Ryuge and Argo Stars Fierce Party. Argo Stars'ın bir tane canavarı vardı. Bu ikincisi herhalde. Evet, son pack'imiz. Son pack. Şöyle bir ağır mı geliyor? Ağır da gelmiyor ama. Hadi bakalım. Yok şey mi diye. QSM diye baktım, değilmiş. Regenesis Dragon, Crimson Firewing Pegasus, Regulus, Bomber Place, Spellcaster, Mitsurugi, Giant Krakorn, Fish and Beats, Let's Go Together ve Diabellze White Witch. Aa, bak bu güzel oldu. Bu güzel. Bu güzel oldu. Fena çıkmadı. Yani aradığım şeyi bulamadık ama. Red Claw'u artık bulamadık ama. Evil Twin güzel. Diabellze güzel. Mitsurugi'ler. İki Mitsurugi. Başka Mitsurugi'den Magatama. Bir tane daha Magatama. Poplar. Diabellze. Poplar. Malice bir kart çıktı. Şunu unuttuk ya. Bu fena kart. Bu kart fena. Bu kart da çok güzel. Yani güzel şeyler çıktı aslında. Şu an bakıyorum da sadece şununla alakam yok. Bir de Argostar'la alakam yok. Bir de bu nerede kullanılıyor bilmiyorum. Psychic X, X, Y, Z. Bunun da illa bazen zamanı geliyor. Öyle kartların. Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.